Emekli maaşlarına tepkiler gelmeye devam ediyor. Emekli maaşlarına karşı itirazlarını dile getirmek için Taşbaşı Çarşısı önünde toplanan emekliler mücadelelerinde kararlı. Tüm Emeklilerin Sendikası tarafından gerçekleştirilen açıklamada adaletli gelir dağılımı talebi bir kez daha yinelenirken mücadele vurgusu yapıldı.
Emekli maaşlarına karşı itirazlarını dile getirmek için açıklama yapan Tüm Emeklilerin Sendikası Şubesi, Taşbaşı Çarşısı önünde bir araya gelerek mücadelelerini kararlılıkla sürdüreceklerini vurguladı. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız, saraya değil emekliye bütçe, birleşe birleşe kazanacağız sloganları eşliğinde yapılan açıklamaya sendika üyeleri ve çok sayıda emekli vatandaş katıldı. Tüm Emeklilerin Sendikası Şubesi Örgütlenme Sekreteri Alem Yıldızkan, sendika olarak her gün alanlarda olduklarını belirterek haklarını alana kadar mücadelenin devam edeceğini söyledi.
Sarayın noteri TÜİK'in enflasyon verilerine göre hiçbir zaman yüzdelik artış talebimiz olmadı ve de olmayacak. BESAR'ın verilerine göre açlık ve yoksulluk sınırları belli. Adaletli bir gelir dağılımı düzenlenmesini istiyoruz. İnsanca yaşanacak adaletli gelir dağılımı düzenlenmesine, kaynak düzenlenmesinde kaynak sorunu yoktur. Saray iktidarı bilerek sistematik olarak emekli maaşlarını düşürüyor. A K P sözcüsünün övünerek en düşük emekli maaşının yirmi bin lira olarak açıklaması bunun en bariz kanıtlarından biridir. Bu tasarı tüm emeklileri kapsamıyor. Gelir dağılımındaki adaletsizliği daha da bozacaktır. Bu adaletsizliği asla ve asla kabul etmiyoruz.